Ben Acar, Derdini Anlatıyor 11. bölüme hoş geldiniz. Evet, 11. bölümde öyle bir önemli gün ki anlatamam size. Evet, başımdan geçen Guatr hikayesini anlatacağız. Çocuklar, belki benim gibi sizlerin de bazı da guatr vardır. Nefes almakta, yemek yemekte, içmekte sıkıntı yaşıyorsunuzdur muhakkak hepiniz içinizden birisi. Çünkü başıma gelmez de gelir. O yüzden ilaç içeceği içmemeye özen gösterin. Doktorlarımız, baş tacımız da ne söylüyorsa onu yapmalıyız. Gazlı içeceklerden, yağlı içeceklerden mümkün oldukça uzak durmaya çalışın. Çünkü uzak durmazsak, bakın ben şimdi biraz sonra anlatacağım hikayede olduğu gibi olacaktır. Şimdi içinizden birisi, hepiniz bir dikkat diyemezsiniz. Bu anlatacakları belki önemli olmayacaktır. Belki dinlemeyeceksinizdir ama sizin dinlediğinizde bir kez daha düşünmesi gerekecek ve kalk düşünmesi gerekecektir. Bak, asla ve sakın, ya sakın tüketmemesi gerekecektir. Her içeceği tüketmeyin. Gaz içecekler asla ve asla tüketmeyin. Ayran için ve su için ama gaz içecekler tüketmeyin. Ve tüketmemeye de özen gösterin. Kendinize söyleyin. Şu tüketmeyeceksin, bu tüketmeyeceksin, bu içmeyeceksin, bu yemeyeceksin demeniz. Çünkü öyle. Kendi sağlığına dikkat etmeyeceksin. Niye kendi sağlığına dikkat etmiyorsun ki? Değil mi? Yani çünkü. Ama bu. Tabii ki de az yağlı yemekler yemeye de özen ve dikkat etmeliyiz. Toplumumuzca böyle bir şey. Yani en azından dikkat etmeliyiz. Şimdi hikayemize baş anlatayım. Bu sendeki guatr nasıl ortaya çıktı? Nasıl oldu? Bu boğazdaki guatrı rahat edebiliyor musun? Nefes alabiliyor musun diye soracaksınız. Yani açıkçası söylemek gerekirse çok zor bir soru. Yani nefes nefese kalıyorum. Yorgun yorgun. Yürürken, koşarken, giderken nefes almakta sıkıntılar yaşamaya başladım. Yani ben yaşamıyorum diye söyleyip size anlatmayayım. İbret olsun diye söylüyorum yani.
Guatr hastalarına da geçmiş olsun dileklerimi söylemiş olayım. Bu adamda. Evet. İlk başlarda her şey çok normal gidiyordu, yapıyordu. Ta ki 2019'un sonlara doğru yaklaşmışken. Ya da Ekim ayı 2019'un Ekim ayına denk her şey normalde. Babamı 30-35 kutu enerji içeceği getirdi bize ofisimize. Böyle her yerde ofiste enerji kutular oldu. Enerji kutular vardı. Enerji içecek kutular vardı. Babamla beraber içiyorduk. Bir içtik, iki içtik, üç içtik, dört içtik, beş içtik derken falan filan. Aradan birkaç hafta geçti. Her şey çok yolundaydı. Ta ki bu gördüğünüz koskocaman gördüğünüz şey. Hani burada kocaman bir guatr var ya. İşte o guatrın olmasının sebeplerinden birisi bu anda kemik şişti. Ve bu da herhalde sessiz sedasız bir guatr meydana geldi arkadaşlar. Yani tabii ki de biz doktora da başvurduk. Kalston Süleyman Eğitim Araştırma Hastanesi'ne gitmek için eczane kartı göstermeye çalıştık. Gece sabahın gitmeye çalıştık. Birincisi de gittik. Ama sonra bir daha gidecektik ama koronavirüs çıktı. Koronavirüs illetini hepimiz yaşadık. İsterseniz yaşadık. Değil mi? O yüzden bayağı bir erteledik. Şimdi de bu sefer gittik işte. Haziran 2023'ünde gittik. Kalkmış dosyaya tabii ki. Ama şöyle bir durumla karşılaştık arkadaşlar. Bize devletimiz bize yardım etse aslında ne kadar faydalı bir şey olurdu. Benden kişi başı 6.000 lira istediler. 6.000 lira borçlu çıktım arkadaşlar. Yani bunu sizin karşınızda söylemesem olmayacaktı. Açık açık söyleyeyim. Bize devletimiz sahip çıkıyor ama yeterince sahip çıkabiliyorlar mı? Yeterince bakabiliyorlar mı? Bu önemli bir şey. Çünkü aslında bizim ücretsiz tedavi olma imkanımız da var. Engelli olarak ben %45 atopik otizm olduğum için bu anlamanız doğal bir şey olması lazım çünkü.
%45 atipik otizmliyim arkadaşlar, evet. Üzüleceksiniz ama sizlerden de randevu alacağım. Otizm arkadaşlarımız varsa takip etsinler. Evet. Bakalım kısmetse sigortamızı yaptırdık ve iş başvurusu için özel bir iş yerde çalışmak için, kayıt yaptırmak için iş bulmak için biz bu okula başvurduk. Sefaköy'de gittik. İş başvurusu için. Orada da okula başlayacağım yakın bir zaman içerisinde. Orada da videolar göstermeye çalışacağım. Hiç merak etmeyin, her şey yolunda yani. En azından inşallah bu guatrdan da kurtuluş olurum. Yani sizin karşınıza böyle guatr'a çıkmak böyle çok üzücü geliyor. Utandırıyor resmen yani. Sizler benim yerimde aynı durumda olsaydınız, karşılaşsaydınız ve benim gibi olsaydınız nasıl bir durumla karşı karşıya gelirdiniz? Bana yorumlarda yazın arkadaşlar. Çünkü 4 yıldır bu guatr'la yaşamaya çalışıyorum ki bana devletin yardım etmesini çok isterdim. Kabus Süleyman Eğitim Hastanesi'ne gidiyorum ve ben kişi başına 6.000 lira para istiyorlar. 6.000 lira para. Bir çocuğun 6.000 lira ödemesi imkansızdır arkadaşlar. Yani en azından devlet büyüklerimden şöyle bir şey talep ediyorum. Eğer diyorlarsa bu kadar takip etsinler, beğeni atsınlar ve tuşa bastılar ve acilen buna bir çözüm bulması istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu engeller için özel hastanelerin para almaması gerekiyor. Ücretsiz yapması gerekiyor. Yaşı kaç olursa olsun. İster ha olmuş 18, ha olmuş 19, ha olmuş 20, ha olmuş 21, ha olmuş 23. Bize ücretsiz tedavi etmeye gerekiyor aslında. Sigortasız olsak da, olmasak da. Çalışmadığım için bana sigorta yapmadıkları için tedavi muayene olamadım arkadaşlar. Yani beni anlayabiliyorsunuz değil mi? Yani çok üzücü, çok heyecan yarası bir şey yani. Keşke devlet büyükler bana bu iyiliği yapabilse yani. O kadar çok mutlu olurdu ki. Şu rahat bir nefes almak ve size güzel haberler sunabilmek o kadar çok fazla isterdim ki. Bilin ki bu kadar da öyle çok güzel bir daha atardım ki. Mutlu olurdum. Size böyle mutlu güler yüzle çıkarmak gerçekten de çok isterdim.
Yarın ki çok isterdim yani. Ve takiplerinizi asla esirgemeyin arkadaşlar. Bu iş peşini asla bırakmayacağız. CİMER'e şikayette bulunacağız arkadaşlar. Bizi tedavi etmedikleri için, muayene etmedikleri için en kısa sürede CİMER'e başvurumuzu yapacağız. Şikayette bulunacağız. Kaostan Süleyman'da başta hastanesine. Yani iyi ki haber merkezine mi çıkmamız lazım? Televizyona çıkmamız mı lazım? Bunu yapabilmemiz için. Bir neden olması mı gerekiyor? Ne sebep olması mı gerekiyor? Yani iyi ki bir Cumhurbaşkanımıza çıkıp önüne biz hastayız. Benim boğazımda çocuğun boğazında guatr var, tiroid hastası var. Yalvarmak, yakarmak mı gerekiyor? Yoksa dilenmek mi gerekiyor, para istemek mi gerekiyor bu dünyada? Siz söyleyin. Yani ve hakkı bulanlar like atsınlar, haksız bulanlar da like atsınlar. Yani çünkü devletimizden bunu çok fazla önemli rica ile bulunuyorum arkadaşlar. Şaka olsun diye değil, kafiye olsun diye değil, istekte bulunuyorum, ricada bulunuyorum. Tüm engellilerin maaşından kesilsin de istemiyorum. Bize engel maaşı da verilsin. Ücretsiz tedavi olalım bu ülkede. SG'liler, GR'lar bu ülkeden gitsinler. Suriyeliler bu ülkeden gitsinler. Ama bu ülkede yaşadıkça biz daha çok fazla bizden para kesecekler kesin. Ve bize ömür boyu onlara para ödemek zorunda kalacağız. O yüzden bence bu Afrika'nın, Suriye'nin gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Bizler ücretsiz tedavi olamayan bir yerdeyiz. Yani olmamız gerekenler bunlar. Evet sevgili halkım. İsterdim ki tedavi olabilmek. Kavuştum Süleyman başta. Sizden başka hastanede tedavi olamadım çünkü. En tanıdığım, en bildiğim hastanelerden birisidir. Bilmiyorum çoğunuz gitmiş midir? Gitmişse de tedavi olmuş musunuzdur? Nasıl oldunuz? Sigortalı mı oldunuz? Ya da İşkur'da ya da Sosyal Sorumluluk Kurumu'nda biz bir kere başvurduk, olmadı. Yapmadılar SSK bize. Yani devlet büyüklerimden çok isterim bu yapmasını. Çok mutlu olurum en azından. Bir rahat nefes alabilmek isterim. Sadece bir tek bu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Yani sadece can sıkmak amacıyla söylemiyorum yani. Yanlış anlaşılmasın. Sadece su diye getirmeye çalışıyorum, söylemeye çalışıyorum. Sizler benim yanımda olsanız dikkat etmeniz gereken kaç tane şey olurdu? Gazlı içecek olurdu değil mi? Yiyeceğiniz yağlı yemeklerden uzak durdunuz. Ve muhakkak ki sizler dikkat etmeniz gereken zararlı şeyler şunlar. Mandalina suyundan uzak durun. Enerji içeceğinden uzak durun. Koladan ve gerekirse de sodadan bile uzak durun arkadaşlar. Ama meyve suyunu asla elden bırakmayın. Meyve suyunda gazlı hiçbir şey yoktur. Yani emin olabilirsiniz. Ama koladan, gazozdan uzak durursak, ki bu daha önemli bir şey, en azından dikkat etmekte fayda var. Ki benim gibi bu guatrı olan benim bu kardeşiniz gibi olmayın arkadaşlar. Çünkü ben sizi sağlığınızı da öğrenmeye çalışıyorum. Sizi sağlığınızı düşürüyorum. Belki bu arkadaşlarım sağlığı benimki kadar daha fazla değerlidir diye düşünüyorum. Belki haksızdır bu konuda. Ya sizin düşüncenize varmış. Yani ister sağlığınıza dikkat edin, ister sağlığınıza dikkat etmeyin. Bence sağlık en değerli varlıktır. Benim görüşüm bu yönde. Yoksa başka bir şekilde anlatamam diye düşünüyorum. Benimle aynı fikirde misiniz değil misiniz bilmiyorum ama siz bilirsiniz yani. Çünkü ben guatr hastası olacağımı sağlıklı bir insan olmayı tercih ederim. Bu daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü sağlık demek, yaşamak demek, sağlık demek. Sağlıklı meyve sebze tüketebilmek ve günlük hayatı spor yapabilmek demektir. Dikkat ederseniz kendinize ilerleyen 5-30 yıla kadar uzun bir hayatınız olur ve asla geride durmazsınız. Dedikten sonra benim guatr hikayem bu kadardı. Çok uzun olduğunu ben farkındayım. Biliyorum. O yüzden ben bu uzun uzun çekmek istedim. Anlayabilmeniz için. Anlamayanlar da canı sağ olsun, anlayanlar da canı sağ olsun. Ben sadece dile getirmek ve anlatmak istedim. Beklediğiniz için teşekkür ederim. Hoşunuza gittiyse ve bütün Guatr ve otizmli arkadaşlarınızı da takip etmesini isterim. Arkadaşlarınızı söyleyin ve takip etsinler. Görüşmek üzere, bay bay. Ne için.